Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Altın Ordu'yla nasıl oynayacağınızı göstereceğim size. Biliyorsunuz ki bu yeni geldi.
Хамига олох бэ? Барьсуу.
Yeni gelmiş bir
Хөлөгтөн дагсуу. Дагсуу.
medeniyet. Henüz daha bir hafta falan oldu geleli. Bugün bunun oynanışını göstereceğim size. Bunda mantık çok kolay arkadaşlar. Direkt Rush oynuyorsunuz ki bakın rakibimiz şu anda Abbasi.
Тэгсүү.
Abbasi'ye karşı rush oynayacağız.
Дагсуу. Айн.
Хийж барлуга.
Жарлиг ёсоор болгосоо.
Энэ руу байна. Барьж байна. Дагсуу.
Бэлэн зарлигийг дагсуу.
Şurada su mu var?
Хатирч байна.
Ya burada su var abi. Good.
Жарлиг.
Тэснээрээ. Альгинч дагсуу.
Buraya da inebiliriz aslında da. Rakibin nerede olduğunu da biliyoruz abi. Rakip muhtemelen buranın aşağısında.
Дагсуу. Хатирч байна.
Bu harita bildiğimiz bir harita. Güzel oldu.
Жорчном.
Zaten birazdan da Rush'a gittiğimizde abi direkt Han ve Tugaylarla atlıyoruz şeyimizi.
Жарлиг болгос морьсуу. Дагсуу.
Şöyle burayı da açalım abi komple. Haritada nerede ne var, nerede ne yok. İyice görelim. Biz zaten bir dakika içinde şeye atlayacağız.
Хатирч байна. Дагсуу.
320'yiz şu anda. 330, 350, 360.
Şimdiden bastık abi, harika oldu.
Дагсуу.
Şu anda basmış bulunmaktayız.
Морилсуу.
Güzel.
Тэгсүү.
Buraları komple görelim abi. Görelim istiyorum. Abbasi muhtemelen hırçın oynayan birisi. Ama bize fark etmiyor. Şimdi bu süreçten itibaren bize çok ağaç gerekeceği için ağaca yönleniyoruz abi. Good.
Альгинч.
Şimdi bu adamımızı buraya tekrar yönlendirelim.
Жочно.
Kaç saniyemiz var?
Дагсуу.
Bayağı bir süremiz var ya. Daha 44 saniyesi var. Bir kez daha basılır.
Харамнам.
Yani burada bunun da şeyi var işte. Base'ini de bulduk. Bakın bu taşa mesela gideceğiz birazdan biz onun. Çekeceğiz taşına.
Бэлт тэгсөө. Жог. Бэлэн.
Şimdi 9 saniyesi var.
Хөлөгтөн. Дагсуу.
Direkt basmak gerekiyor abi. 144, 146, 147, 148, 150.
Цугаар даруй хөдөлсөн.
Şöyle bir şey yapacağım abi. Şuraya getireceğim.
Би зүтгээд байсан.
Onlar daha iyi.
Амар байна уу?
Şimdik. Şimdik. Av etini de toplamayı da açalım abi. Artık buraya göndereceğiz.
Би бэлэн.
O farklı bir konu da.
Юу хэмээн жарлиг буулгах вэ? Тэгсүү.
Adam şey basmıyor abi. Base basmıyor. Şimdi ben ona gideceğim zaten de.
Хөлөгтөн бэлэн.
Gerçi koyunlar burada dursun ya.
Жарлигийг дагсуу.
O da buraya hazır.
Түүнийг хийнэ.
Önce bunu verelim ya. Aynen. Good.
Kıt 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 kıt.
Цугаар сонортодхон. Жарлиг ирлүгэ анхаар.
10 saniye sonra geliyor abi. Bakın şimdi ona şey yapacağız. Rush atacağız. Ne demek istediğimi anlayacaksınız zaten. Şimdi şöyle şuraya kadar bir gidelim abi beraber. Şimdi bu yaptığımız abi rush sistemi. 6 8 10. Şimdi taşı da yükseltmemiz gerekiyor. Taşı da bastık abi. Güzel.
Манай жарлиг буудалгаа. Баатта бид хөдлөх гэж байна.
Şimdik.
Ёсоор болгосон. Маныг харваж байна.
Kaçamaz ki, hiçbir yere kaçamaz. Orası komple öldü kanka.
Аныг нухчин дарсуу.
Tutma tutma.
Ёсоор болгосон. Боо шон. Жарлигийг дагаж байна.
Şimdi geri kaçacağız abi. O okçu falan yapmış. Güzel.
Ядах юмгүй хөдөл.
Güzel.
Боо гойшгон. Хөдөл. Боо гойшгон.
Şimdi daha uğraştıracağız onu, uğraştıracağız.
За тэгсүү. Ойндоо оруулах. Хэрэг бишлүгэ. Хөдөл.
Şimdi geri kaçacağız abi. Şuraya geri geleceğiz.
Ядах хөдөл.
Buradan bir daha buna basacağız. Şimdi bize bir tane daha şey gerekiyor. Onu da şuraya koyalım. Taraflarda da vardır belki ama. Neyse oraya koyalım aynen.
Ажил бэлэн. Хүлээж байна уу? Амар байна уу?
Bir de şimdi bana iki tane okçuluk binası gerekiyor.
Би үүнийг бариад өгсөн.
Ha, bunlar var ya, müthiş topluyorlar bu şeyi ya. Şimdi 1 2 3 4 5.
Жарлигийг дагаж байна.
Юм болох юм уу дээ?
Kanka o taraflarına baktık. Şu taraflarına hiç bakmadık adamın ya.
Жарлигаар болсон. Жарлиг ёсоор болсон.
Bir şuraya gidelim.
Юу хийх буй? Би жарлиг ёсоор болгосоо.
Şimdi asıl mevzu ne biliyor musun?
Би зүтгээд байсан.
Şuraya şunu kuracağım.
Жарлиг буулгах гэж байна. Би үүнийг бариад өгсөн.
Bunları da buraya alacağım.
За тэгсүү.
Сонор.
Ойндоо
11 kişi oldu ya baba şimdi bunlar. Artık şunu artık gitsin.
Хөдөлгүүе бэлэн.
Şimdi bu burada bunu yapmaya devam edecek.
Түүнийг барьсан.
Цугаа сонордол хон ядах юмгүй хөдөл.
Şu aşağısına hiç bakmadık bu adamın.
Баатта бид хөдлөх гэж байна уу? Ёсоор болгосон. Ана үхэл болмоор.
Muhtemelen arkadaşlar pes edecek.
Болтоо!
Çünkü
Амийг үүдэж
baksana acımasız abi bizimkiler.
Жарлигаар болсон. Баатта бид хөдлөх гэж байна уу?
İndiremez. Nereye indiriyor?
Баатта бид хөдлөх гэж байна уу?
<laughs> Adamın şu ana kadar
Хүү гойшон.
tüm şeylerini yedim abi.
Жарлиг ёсоор болсон.
Aa güzel bak, güzel güzel. Şuradan bir daha gidelim.
Жарлигаар болсон.
Şöyle şuradan arkadan.
Жа тэгсүү. Аймда оруулга. Жарлигийг дагаж байна уу?
Oo.
Ёсоор болгосон.
Güzel.
Ядах юмгүй хөдөл.
Şuraya çekelim baba bunları. Oo, benim seviye atlama geldi. Atlanmaz mı ya? Ver baba o zaman Batuhan'ı da. Buradan da bir de böyle basalım abi.
Юу хийх буй?
Би энд байна.
Oğlum bir ikisini de sen niye basıyorsun? Hı.
Ажилд бэлэн.
Жарлиг буулгах гэж байна уу?
Şimdi gel baba bak burada devam edelim.
Намсоо.
Bunu açalım.
Танд юу хэрэгтэй вэ?
Bu da buraya devam etsin.
Гөрөөлж байна уу? Сайн байна.
Marketten bir tane alabilirim abi.
Харваа хамглага.
Мөсөө
Çok güzel şu anda.
Танд юу хэрэгтэй буй?
Ажилд бэлэн.
Ном бэлэн буудгах хүн. Мулхаа харлаа. Жарлиг буудгах. Хоёрт дөрхгүүдээ зэрэг яс явдлын хөдөл. За тэгсүү. Ойндоо уулуга. Хоёрт
Lan buraya kadar takip mi ettiniz beni ya?
Таврага болгодлоо.
Şimdi Batuhan'ı göndereceğiz oraya. Yani gerçekten abi kanser edici bir şey ya.
Ажил хүлээж байна уу?
Bir yandan da artık fabrikamızın Babadanısı oldum.
Би өчигдөр
Sana artık kolaylıklar diliyorum. Şimdik 100 et.
Би болвоос
İlk de ovaya gerek yok ya. Ama tabii şey yapacağız şimdi.
Уран барьсан.
Şunu alacağız.
Энд ажил хэрэгтэй буй.
Şu gelsin abi şuraya. Ovayı kuralım buraya da.
Би түүнийг удалгүй бариад дуусгасан.
Тушаал хүлээхэд бэлэн.
Şimdi buraya da bunu koyalım abi. Buna da
Харанхуйд бэлэн баймгүй.
iki kişi daha göndereceğim. Babacanlar.
Ажил хууяа бэлэн.
Sizden birisi buraya gelsin. Bunu kursun.
Одоо үүлийг барьсан.
Güzel.
Юу хийж эцэслэх буй? Би ишүү дүүмүй. Эрчүүдээ бэл.
Юу хийж
15-15 topluyor abi benim şeyler, köylüler yiyecekleri. Şimdi zaten çoğu buraya dönecek ya.
Ажил хуяа бэлэн.
Bir tane daha yapalım abi.
Одоо үүнийг дуудвартай байх нь үү сайн чанар.
Dur.
Тушаал хүлээхүйд бэлэн.
Şimdi neredeydi bu elemanın yer? Şuraya ben bunları bir göndereceğim abi, bu askerlerimi.
Баатад анхаар.
Seni de gönderelim abi şuraya.
Хором хороод баймыг. Хөдлөөрэй. Би их чармаасан да. Бүгд сонс. Хөдөл. Туулах зам урт. Би танд барьж өгсөн. Тушаал буулгах цаг болов.
Şimdik. İşi verdiğimde yetiyor galiba, değil mi? Aynen.
Эрчүүдээ бид танд хүчин зүтгэсэн. Үүрэгтээ үлдүүртэн. Өтөр гүйцэтгэе.
Merhaba, merhaba dostlar.
Эрчүүдээ
Şimdi
хүчин зүтгэсэн. Танд заандгаа болсон.
abi bizim adamın köyüyle işimiz yok.
Хичээсэн.
Bizim amacımız adamı geliştirmemek.
Танд заандгаа болсон.
Onu da yapmanın en güzel yolu sağına soluna saldırmak.
Хичээсэн. Эрчүүдээ зоригтой давшигдах.
Bence.
Үүрэгтээ үл түүртэнэ. Би вандайдан явсан. Эрчүүдээ хөдөл. Өтөр гүйцэтгэе.
Ha bak buraya fake köy koymuş lan adam.
Хоёрт баатар жагсам. Эрчүүдээ зоригтой давшигдах. Хичээсэн.
Güzel. Tamam, burayı artık bırakalım abi. Biz artık kendi işimize bakalım. Şimdi bize bir adet ibadet çadırı lazım. Bundan lazım değil. Bir tane demirci kesinlikle lazım. Bundan yine lazım.
Надуур ажил өгнөн буй за.
Bir saniye. Şöyle bir.
Би түүнийг удалгүй бариад дуусгасан.
Şöyle iki. Şöyle de 3.
Би түүнийг удал эдэшний зураг авсан.
Devam et babacan. 3 yani 12. 6 tane lazım. 4, 8, 12. 4, 6, 8, 10, 12. Good.
Ve abi adam teslim oldu. Adam <laughs> oyunu bıraktı abi. Bu kadar yani. Mantık tamamen bu. Yani bakın ben ne kadar geliştim. <laughs> Adama gelişme izni vermedim. Adama hiçbir şey yapma izni vermedim ve benim bir sürü altın şeyim var ya. Bir sürü. Yani bu oyun bu kadardı. Adam <laughs> pes etti maalesef ki. Yani bakın bahsettiğim olay tamamen bu arkadaşlar. Bu tamamen bu. Bakın ben 4.45'te geçmişim ikinci çağa. Adam yani yaklaşık neredeyse 7. dakikada geçmiş ikinci çağ. Ben 3. çağ olmuşum. Adam 3. çağ olamadı zaten. Burada askerlerini bir yedim. Yani benim olduğum yere geldi zaten gördüğünüz videoda. Burada bir askerlerini erittik. Ondan sonra da zaten biz rush'a kalktık. Askerlerimizi oraya götürdük. Köyümüzü geldik geliştirmeye. O sırada pes etti. 4 kaybımız var sadece. Sadece 4 kaybımız var. Bir binasını yıkmışız sadece. Ama adam yani buna rağmen baktı baş edemeyecek. Çok güçlendik çünkü biz. Ben çok fazla güçlendim yani baksanıza. Her şeyde 2 katı fark atmışım. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi benim 4 tane atlı basıp gidip onun madencilerini şeylerini öldürmem. Tamamen. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadardı.